Merhabalar, ben Bahar Erdeniz. 17 Mayıs 1950 tarihinde İstanbul'da doğdum. İstanbul'da Amerikan Kız Koleji'nin orta kısmında okudum. Henüz 16 yaşındayken elektronik mühendisi Yalçın Erdeniz'le evlenip İsveç'e gittim. Orada bir yıl psikoloji tahsili yaptım. Oradayken fotomodellik tekliflerinin ardından birkaç defa podyuma çıktım. Yeşilçam'ın esmer güzeli mankenler kraliçesiyim. Türkiye'ye geri döndüm ve eşimden boşandım ve mankenlik okuluna yazıldım. 21 Mayıs 1971 tarihinde LCC Language and Culture Center ve Günaydın Gazetesi'nin ortaklaşa düzenlediği Mankenler Kraliçesi yarışmasına katıldım ve birinci seçildim. Birçok film ve dizide oynadım, ödüller aldım, birçok filmde oynadım. 1979 yılında Fenerbahçeli futbolcu Engin Verel ile Berlin Konsolosluğu'nda evlendikten sonra Fransa'ya yerleştik. İki defa evlendim ve Can Verel adında bir oğlum var. 2007 yılında hikayesini Özcan Deniz'in yazdığı, Mahinur Ergun'un senaryolaştırdığı Kader adlı dizide Özcan Deniz, Birce Akalay ile birlikte oynadım. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.